Vaktin zamanın bir yerinde İbili diye bir kuş varmış. Yollarda gezer görürsünüz, tepesinde ibik vardır. Böyle uçmayı da pek sevmez. Azıcık uçar, bir şeyden korkunca azıcık kalkar oraya kona. Oradan korkunca azıcık uçar oraya kona. Böyle bir gün yine kaçarken kovalarken.
Arazide ve doğada gezdiğinizde sonra ilerleyen aşamalarda göremeseniz de seslerinden tanımaya başlıyorsunuz. Ama bu bir süreç tabii. Geliyor. Dinliyor muyuz sesleri?
Gri bulutların orada şu an. Gri bulutların başladığı yer. Beyazla başladığı yer. Sola.
Kuş gözlemi de her zaman yapmak istediğim bir şeydi. İlk defa burada adım atmak heyecanlandırdı o yüzden beni.
Hayatımda görmediğim kadar kuş gördüm. Ben 31 yaşındayım. Yani bu kadar kuş hiç bir arada görmedim. Özellikle gittiğimiz göllerde gördüğümüz kuşlar, o kuşların hepsinin aynı anda bir arada olması. Ben açıkçası Türkiye'nin bu kadar fazla kuş çeşidine sahip olduğunu bilmiyordum. Yani bilmediğim çok güzel şeyler öğrendim.